Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft oynayacağız. Bilgisayarda oynamıyorum ama kulaklık, kulaklıkla oynuyorum. Ve ışıklı kulaklık. Evet. Işıklı bilgisayarımız da var. Ama bilgisayara indiremedik. Evet, oynayalım oynayalım şimdi. Hayat, hayatta kalalım. Elmas sesi. Hadi hadi, gece olunca manyak olacak, manyak. Burada başlık koyamıyorum. Başlık koymayı bilmiyorum. Kurbağalar küçük ve bodur. Bodur ne lan? Mobları. Hadi. Ha tamam. Hayatta kal. Çapayla. Lan ne oluyor? Bismillah. Gel lan, hayırdır? Ben şimdi çapayla öldüreceğim, çapayla. Bismillah ya. Lan. Ne oluyor bismillah? Lan. Uyurdu. Bir tane daha şey var. Lan. Öldüm lan. Ya çapayla. Çapayla. Bunlar valla. Çok kötüydü ya. Ölüyordum az kalsın. Bir de rahatlatıcı ses, ses koymuşlar. Ben gece olunca ne yapacağım? Zor mu aldım, normal mi? Ben kolay almıştım. Bu kadar yani ne, ne kolay, zor almıştım. Hop hop, maymunuz biz. Ha? Uy. O nerede? Lan. Hay ben bu Creeper'ların ya. Yanmıyor da. Aa, balık. Creeper'lardan bıktım. Nom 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 nom. Oğlum bismillah. Gel lan. Benim kazmam var. Senin yok mu? Ezik. Benim çapam var. Lan saldırma. Da bakın nasıl bak. Hoppa. Kazmayla kafana geçireceğim abi ya. Yakına kazmayla kafana geçireceğim. Lan bir de güzel şarkı koymuşlar. Ben neden bu kadar hasar yediğimi anladım. Çünkü zırhlarım güzel. Neyse. Ben neden iki, iki, ikinci set yapmadım ya? Sonic var. Allah'ım yarabbim. Bismillah ne diyor? Ay. Yine bir hızlı hızlı. Hızlı değil. Çiğ. Bu domuz. Bu da domuz şey değil mi lan? Ben son, sonsuza kadar burada kalacağım. Ve bütün çiğ canavar bana vuramayacak. Bak buradan aşağı at. Oo, ohoho, atladım. Buradan da buraya atlayacağım. Anam atlayamadım. Oy atladım lan. Double jump. Şimdi enerji time. Hop. Enerji değil mi? Yani atladık. Ama gelecek. Ne geldi? Toprak mı? Top. Buğday tohumu. Ne geliyor bana? Gidiyor mu yoksa bir şey? Gidiyorum valla.
Sessizlik evet ya. Ah. Ama gece olsun, ben dur bir dakika. Oyuncu saat. Gece istedim. Şu manzaraya bakın. Çok güzel. El sallıyorum şu an. Oh, yemeğimi de yiyeyim, oturayım şuraya. Ama kalkanı çıkartınca ne oluyor? Zombiler gelecek. Koş. Kaçmalıyım. Koş. Vallahi koşmalıyım. Öyle bir koşmalıyım ki hem de. Aha. Nerede o? Öyle bir koşmalıyım ki. Canavar ordusuna denk geldim. Şimdi. Buraya obsidiyen sekiz tane yaptım. Canavarlar beni öldürmemesi için ya bir tane boşaltalım. Hop hop. Hop hop. Hey koca Minecraft dünyası. Ayağımın altında sen varsın. Oha, zombi gördüm. Siz, siz de gördünüz mü? <laughs> Bismillah. Bu doğmaz değil mi? Oğlum, ağacın üstünde Creeper var. Merhaba, sen gelemezsin değil mi buraya ezik şey? Gelemezsin. Kılıçla vuramıyorum da. Gel. Gel lan. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Gel. Gelemez ki. Gel. Gel lan. Gelemezsin ki, ezik oldu ezik. Uh bak şimdi hey koca Minecraft dünyası. Artık tam ayağım ayağımın altında değilsin. Neyse yaptık. Minecraft bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Scroll legendary. Legendary. Dırırırırı. Dırırırırırı. Legendary. Benim karakterim de bu. Osman adam. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Sıfır. Şaka lan. Hayır. Lan bir vermemeliydim. Ya zaten vermemiş. Ha dört. Bu arada oyun beni sıfırladı arkadaşlar nedense. Aslında benim bütün karakterlerimde vampir kostümü vardı. Oyun benim hiçbir hiç bilmiyorum. Sıfırladı. Her bir şey diyor İngilizce çok bilmiyorum artık. Grifon mu? Grifon gelecek. Ayuh. Biraz abartılmış. Değil mi? Oğlum hiçbir şeyimiz yok ya. Grifon da çağrılmaz ama. Ay ben oynamayacağım ya. Çık. G- Grifon zaten herkes yok eder. Yani beş tane o on tane on ta yok on altı tane dev bassam yine öldürür.
Dive into an exciting adventure with Apple Grapple. This time, your hero is a bold red apple navigating a world full of enemies. Engage in intense battles filled with strategy and adrenaline as you take down foes and collect the most powerful weapons.
iki milyon kere. Ama sus lan.
We're talking swords, guns, and
Şöyle çıkılır işte.
Hadi hadi. <laughs> Hadi tamam. Çok bir şey alacağım. İnşallah bunu... Aha! iki bin altın diyor. iki bin altın diyor. iki bin altın diyor. Lan. Üç tane de koymazlar yani. Oraya bir deneyeceğiz. Kaldır lan. Lan. O nasıl oldu? Dur bir dakika. Bir daha şey onu yapacağım. Oha, mızrak attık. Mızrak atma öğrendim. Sen de mızrağını at. Çok iyi, kırk bin kırk bin vuruyoruz.
Attack.
Dur bir dakika. Şunu seçelim. Yapamadım ya. Lan boşluğa çektim. Adamlar da bitecek. Bak sen bir gel. Biz yendik zaten. Mızrak attım ya.
Yine. Bizim devlerde biz ölürüz ya. Ama biz de çok bizi ölmüyoruz. Arkadaşlar evet. Durun. Ben buradayım. Şuraya geldiğinde videoyu başlatacağım. Şimdi durdurup geliyorum. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Şimdi buraya beraber oynayacağız. Son demiş. Hemen madenci. Hemen hemen madenci. Dibine koyacak. Sonra bunun bu, bunu bunu sonra şunun içinden bir tane daha dev çıkıyor. Sonra o, o devi şuradan bir tane daha dev gelip bize saldırıyor. Hayırdır lan? Biz seni öldürürüz.
Man the fort.
Ağlıyor. Ağlak bebek ya. Tek atar. Vatan ta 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 tan.
Defend.
Bu hayırdır lan?
Attack.
Bakın. Robin elli dört vuruyor.
Defend.
Onun. Onun. Dur bir dakika, şunun aynısını çizsem. Heh, böyle. Sen kimsin kardeş? Ben kardeş. Abi. Full bu ordu yaparak öldürüyorum ben. Siz de kılıççı ordusuyla yaparak belki öldürebilirsiniz. Bir de bir tane daha taktiğimiz var. Ee, bir tane Ispartalı, bir Bir tane de şu. Neydi adı? Okçu. Ona basınca da yenilmez gibi bir şey oluyor. Adam ezik lan. Sonuna kadar videolarını izliyor. Şimdi geliyor ezik geliyor yani. Geliyor biri geliyor. Bakalım oturdu. Tam oturmuş la. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Ben ikinizi de öldürürüm. Hayır hayır. Hayırdır lan? Allah'ım. Vurdum. Vurdu. Mu. Ananı. Ağzına vuruyorum çocukları. Hmm. Sun. Bakın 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 bakın. Tabii siz bu kadar madenci basmanıza gerek yoktur belki. Aha bir tane daha güneşimiz var. Böyle. Bir milyon tane güneş var. Şu gelsin bitecek. Şu sekizi gelsin ya da yedi. Bu ne? Pepe kek. Kaka kek. De, bir şey oldu. Bir şey ol, bir şey olmadı arkadaşlar. Oynayalım. Tablet bozuldu. Bunlar büyük. Şu bu arada çok e, yar yararlı değil. Yani gördüğünüz kadar yani herkesi öldürecek, ağzını burnunu kıracak kadar değil. Yani değil. Aha geliyor. Gidiyoruz. Gel bakalım otur buraya tamam. İşte gidiyor özel harekat, işte gidiyor özel harekat, işte gidiyor özel aha, harika, işte gidiyor özel hareket. Oğlum bismillah daha bir öldü. Hadi lan. Sonra bir tane dev bile saldıracak. Bu dev değil. Lan bismillah. Nerede gidiyor? Bak. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bir tane vuruyor. Bir kişi öldürüyor. Sonra arkasından boss geliyor. Brrrr.
Oğlum yuh. Bu kadar Bizimkiler vurmadı işte.
Attack.
Sonra Ispartalı gelip mızrağı saplıyor. Ha yeniyoruz. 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 Son bir can. Hadi son bir can. Git. Şu kadar can. Hadi. Hadi lan, hadi lan. Öl. Hadi lütfen öl. Hadi lan öl. Hadi. Yeneceğiz. Eminim yeneceğiz. Eminim ki yeneceğiz. Son bir can. Hadi. Vur. Bak şimdi çok iyi. Son geldi.
I will end this for the Order Empire.
Aha, Ispartalı'mız geliyor. Top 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 top. Peace. No. De. Sonra bir sürü elmas gelecek. Elmaslarımı biliyoruz. Videomuz bu kadardı. Keyif aldıysanız like atın. Görüşürüz. Bay bay.